Kendini sevmenin, kendini tanımanın en iyi yollarından biri aynalarla konuşmaktır. Yani kendinle. Ve bugün ayna çalışması yapacağız ve bundan sonra sen her gün bu çalışmayı yapacaksın. Olur mu? Hadi bakalım. Gözlerinin içine bak. Birkaç dakika sadece bak. Ve sonra söyle. Seni sevmeyi, sana değer vermeyi seçtim. Ve bugün ne kadar özel ve ne kadar güzel olduğunu artık görüyorum. Ve ben senin kıymetini artık biliyorum. Teşekkür ederim. Kendime teşekkür ederim. Sana teşekkür ederim. Sen ve ben bundan böyle hep güçlü, birbirimizi seven, birbirimize değer veren, birbirimize kıymet veren, tek, bütün ve bir oluyoruz. Ve yeni bizi yaratıyoruz. Ve sen, ben biriz. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bu çalışmayı her gün yap. Sabah uyandığında, akşam uyurken ve her gün yapmaya başladığında kendini ne kadar çok sevdiğini fark edecek ve böylelikle herkes seni daha çok fark edecek. Hadi.